Hangileri tür bakımından birbiriyle aynıdır? Bakalım. Sıfatlar için hep şunu söylemiştim arkadaşlar. Sıfatlar genellikle zarflarla karıştırılır. Bu yüzden de zarflarla karşılaştırılarak sorulur. Böyle konuşursan, böyle sözcüğü bir şart içeren fiille, yani birlikte kullanılmış onu niteler şekilde zarftır. Böyle günlerde sıfattır. Dolayısıyla aynı değil. Bu bahçe sıfat tamlaması. Bu konu. Evet, sıfat tamlaması. Cevabımız bu gibi. Yani cevabımız Bursa gibi de bir bakalım. Sıcak havalar. Nasıl hava? Sıcak hava. Sıfat. Sıcak davrandılar. Nasıl davrandılar? Sıfat, sıcak davrandılar. Zarf. Nasıl bir daire? Sıfat. Nasıl söyledin? Zarf. O 2 sene önce de kasabadan ayrılmış. O dediği bir kişi. Arkadaşlar zamir burada. O da çok geçmeden arızalanmış. Burada da yine zamir ama tür bakımından aynı demiş. Burada da işaret zamiri. Dönüp baktığımız zaman bu bahçe, bu konu. İkisi de işaret sıfatı arkadaşlar. Cevabımız burası. Bakın evet, Edirne'de de iki tane zamir var ama biri kişi zamiri, biri işaret zamiri. Anlaştık mı? Umarım anlaşmışızdır. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Böyle hepsini işaretleyelim. Geçelim. Geldik 2'ye. Hangisinde hem belirtme hem niteleme sıfatı almış bir isim vardır? Güzel. Çok gecikmeyeceğim yine arkadaşlar. Birkaç cevap geldikten sonra cevaplamaya geçeceğim. İnsan sözcüğü isim. Nasıl insanlar diye sorduğumuzda arkadaşlar bu genç insanlar. Hem belirtme hem niteleme sıfatı var. Farklı bir cevap gelmediği için diğerlerini açıklamıyorum. Zaman kazanmak adına cevabı işaretleyip geçiyorum arkadaşlar. Geldim buraya. Hangisinin türü yanlış verilmiştir? Güzel. Açıklayalım. Her gün aynı yoldan. Belgisiz sıfat mı? Evet. Her gün günün sıfatı ve belgisiz sıfat. Hangi konuyu anlatmıştı? Hangi konu? Şu konu. Yine sıfat ve soru sıfat. Evet, soru sıfatı. Birkaç öğrenci.
Birkaç. Sayı olarak belli mi kaç kişi olduğu belli değil. Bir belirsizlik söz konusu arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Yaşlı adam. Nasıl adam? Yaşlı adam. Evet. Niteleme sıfatı. Bu elbiseleri. Hangi elbiseleri? Bu elbiseleri. Evet. İşaret sıfatı. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Geçtik 4'e. Bir isim hem belirtme sıfatı hem niteleme sıfatı almıştır. A'daki gibi. Bakın şurada. Pardon. Şöyle göstereyim. Buradaki gibi. Pardon. Neredeydi? Yani ikinci sorudaki gibi. İnsanlar bu genç insanlar şeklinde. Bakalım bakalım. Cevap gelen şıkları açıklayacağım yine zaman kazanmak adına. Cevaplar Edirne ve Bursa'da yoğunlaşıyor. Ünlü şair. Burada niteleme sıfatı var. Belirtme sıfatı yok. Burada da belirtme sıfatı var. Ama bizden ne istiyor? Bir isim, bakın aynı isim. Hem niteleme hem belirtme sıfatı almış olacak. Aynı sözcükte olacak. Yani böyle ayrı ayrı sözcüklerde değil. Burada iki günde belirtme sıfatı. Aynı sözcükte yok. Edirne'ye bakalım. Her şair değil mi? Belirtme sıfatı. Nasıl şair? İyi şair. Bu da niteleme sıfatı arkadaşlar. Her iyi şair. Cevabımız bu yüzden Edirne. Geçtik. Yan tarafa geçmemiz gerekiyor. Hangisinde sıfat göreviyle kullanılmıştır? Şurada ilk soruda söylemiştim neyle karşılaştırdıklarını genellikle. Şurada birinci soruda. Bu şekilde bakalım buraya. Evet. Tamam. Cevaplar hep aynı yerden geliyor. Güzel. Anlamışız bu sorunun mantığını. Böyle gelmiş zar, böyle aydınlansın zar, böyle konuşma zar, böyle esmeyecektir zar, böyle sevgi. Cevabımız burada arkadaşlar. Geldik 6'ya. Hepsi sıfatmış, türü farklı verilmiş. Hızlıyız bakıyorum. Evet. Cevaplar aynı şekilde, ben de aynı şekilde cevaplayayım. Sadece bir kalem. Herhangi bir kalem değil. Burada sayı vermek amacıyla sadece ile vurgulamış bunu. Sayı belirtmek istediği için sayı sıfatıdır. Belki sıfat değil. Deyip geçiyorum hemen. Geçtim.
Niteleme sıfatları, evet bunu konuşmuştuk derste. Hangisinde adlaşmış sıfat vardır? Hızlıyız bakıyorum. Evet. Güzel. Bayağı iyi anlaşılmış bu. Şurada arkadaşlar. Eskiler roman yazıyordu. Eski yazarlar, eski insanlar. Gençler ise genç insanlar diye söyleyebiliriz. Ve cevabımız Bursa arkadaşlar. Adana diye bir cevap gelmiş. Şehrin tüm sokaklarını gezmeye karar verdim ve hemen yok, burada böyle bir şey yok. Geçiyorum. Yani neden Adana herhalde ikna olduk. Tamam, anlaştık. Güzel. Hangisi yoktur? Güzel. Bakalım. O ağaç. Burada arkadaşlar o sözcüğü işaret sıfatı. Bu gider. Birkaç dakika belgisiz sıfat. Bu gider. Soru sıfatı hangi insanı mutlu etmez ki? Hangi insan soru sıfatı gider. Ne kalır? Niteleme sıfatı, asıl sayı sıfatı. Nasıl anılar? Eşsiz anılar. Bu da gider arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Güzel. Kaç tane niteleme sıfatı? Niteleme sıfatı. Serin gölge. İnce sis tabakası. Büyük İstanbul minareleri. Beyaz aydınlık sözcükleri. Güzel. Geldik. Sonraki soruya bakalım hemen. Bir ad birden çok sıfatla nitelenmiştir. Niteleme ya da belirtme demiyoruz. Bir isim birden çok sıfat almış olmalı. Evet, çok beklemeyelim, zaman kazanalım. Giydiği ceket, burada bir tane var. İnce, yumuşak, bir. Üç tane sözcük var arkadaşlar. Bu üç tane sözcük kumaş sözcüğünün sıfatı. İnce, yumuşak, bir. Üç tane sıfat almış. Cevabımız Ceyhan deyip geçiyoruz. Hangisi sıfat değildir? Şurada en basit şekilde bu bir isim tamlaması yapmış. Seher yeli. İsim tamlaması yapmış. O zaman bu isimdir. Hemen işaretleyip geçiyorum. Zaman kazanalım. Geldik. Hem niteleme hem belirtme sıfatı almış bir sözcük.
Bu parçayı, bu sözcüğü işaret sıfatı değil mi? Birkaç da aynı şekilde belgisiz sıfat. Dolayısıyla ikisi de belirtme sıfatı. Bizden ne istiyor? Hem belirtme, pardon, hem niteleme hem belirtme. Bunu istiyor bizden. Dolayısıyla birçok şiir. Belirtme sıfatı güzel de niteleme sıfatı arkadaşlar. Dolayısıyla birçok güzel şiir cevabımız Ceyhan olmalı. Umarım anlaşmışızdır. Geçtik. Hangisi yoktur? Bir takım bilginler. Bu bir takım sözcüğü arkadaşlar belgisiz sıfat. Bu gider. Ünlü bilginler. Nasıl bilginler? Ünlü bilginler. Niteleme sıfatı gider. 4000 yıl önce. 4000 sözcüğü de sıfat tamlamasıdır ve sayı sıfatıdır arkadaşlar. Bu da gider. Sonra ne kalır? İşaret ve soru sıfatı. Evet, bu bölgeler. Bu da işaret sıfatı ve soru sıfatı cevap olarak kalır arkadaşlar. Geldik. Hangisinde bir sıfat birden fazla ismi nitelemiştir? Az öncekilerin tersi bir durum. Burada cevap anahtarı görünüyor. Şöyle yapalım. Bir sıfat birden fazla ismi nitelemiştir. Genç, yaşlı, çoluk, çocuk, herkesi. Bunlar adlaşmış sıfat veya ad olarak kullanılmış. Yemyeşil ağaçların ismi var. Burada da göremiyorum. Güldürücü sıfatı, güldürücü sözcüğü hem tiyatro oyunlarını hem de filmleri nitelemiş arkadaşlar. Güldürücü tiyatro oyunları, güldürücü filmler. Bir sıfat birden fazla, fazla ismi nitelemiştir. Umarım anlaşılmıştır. Şurada arkadaşlar E diyen arkadaşlar için geniş, uzun, rahat bir araç. Burada tam tersi bir durum var. Şu 3 tane, 4 tane sıfat şu ismi nitelemiş. İstenen farklı burada bizden tam tersi isteniyor. O yüzden cevap Ceyhan. Bursa'da ne var? Yemyeşil ağaçların, mis gibi kokan çiçeklerin, yok, çeşit çeşit kuşların olduğu bir yer. Burada da tam tersi, hani çeşit çeşit kuşların olduğu bir yer. Niteleme ve belirtme sıfatı diyebiliriz. Burası sıfat öbeği zaten. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar.
15. Bu uzun bir soru. Şöyle küçültelim ekranı biraz. Bakın bu yüklem gibi duruyor sanki. Paketlenmiş deyip nokta koymak gerekiyormuş gibi. Ama öyle değil. Paketlenmiş ve işlenmiş gıdalar. Evet. Bir sıfat. İkiye bakalım. Niteleme sıfatıdır. Bunun yanı sıra genelde lifli gıda. Nasıl gıda? Lifli gıda. Evet, bu da sıfat. Belgisiz sıfattır. Herkes günde bir avuç meyve yemeli. Bir avuç. Biz bunu arkadaşlar belgisiz sıfat. Herkes günde bir avuç. Yani herhangi bir falan demiyoruz. Bir avuç burada miktar belirtiyor. Bir avuç. Bir sözcüğü sayı sıfatıdır. Yani iki avuç, üç avuç değil. Bir avuç. Tıpkı fırından bir ekmek al der gibi. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan gibi görünüyor. Diğerine de bakalım. Ya da böyle bir cevap var mı? Yok cevap. Geçiyoruz diğerlerine. Zaman kazanmış olmak için. Hangisinde sıfat yoktur? Bir önlem. Nasıl bir önlem? Güzel bir önlem. Yani soru sıfatı ve belgisiz sıfat var burada. Asitli, şekerli yiyecekler burada da var. Kaliteli diş macunu, kaliteli bir diş macunu burada da var. İki defa. Bir de florlu bir diş macunu. Cevabımız Denizli arkadaşlar.